3.
Bu gece biz yine bak kardeslerimle, sen yoksun yanımda, onlar hep benimle. Narlıca semtinde yapılan bu beste, kafamız çok yüksek, başlıyorum sözlere. O güzel gözlere kalbimi vermişken, sebepsizce gittin, sevdiğim söyle neden. Şimdi ben sensizken ne haldeyim görsen, ayyaş bir serseri oldum senin yüzünden. Ayrılık zor geldi, hayatım mahvetti, alışamıyorum öyle sevmişim ki. Özlüyorum seni, tebessümlerini, haydi çıkıp gelsene, bekliyorum semtimde. Hayatım karardı, tükettim kendimi, duysan alan sesimi, Allahsız sevgili, öldüremiyorum içimdeki seni. Kurtar beni bu aşktan, sarıl tut ellerimi. Kafamı yaşarken abarttım mı sanki? Neyse susuyorum, bitirdin ulan beni. İsyan ediyorum bu kahpe kadere, şerefsizin yüzünden düştüm maddelere. La la.